Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kasa çok güzel. O yüzden ilk oyunu biraz daha farklı çevireceğim. Şöyle 2800'den ilk el deneyeceğiz. Umarım heyecanlı bir oyun olur. Çarpanları gördükçe seviniriz. Ya bu komboyu ilk elde niye tekte bıraktı? Yeter yani, boş geçme artık. Güzel güzel çarpanlar gitti. Tek de bırakma. Üzüm at. Allah cezanı vermesin. Hiçbir şey vermedi. Bu 2800 kötü oldu. İkinci şansımızı deneyelim. Hadi burada bol çarpan olsun. Ya Sweet bir tane patlatıp büyük bir combo vermek ne? Ayıp ediyorsun. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Ne verecek? Hiçbir şey vermedi. Niye tutturamadık biz bu meyveleri? Mavi şeker. Az geldi. Bu çarpan için güzel bir şeyler daha cimrilik yaptı. 2800'de iki kere denedik ve istediğimiz şeyi yakalayamadık. Hadi bu sefer 3000 için yüzümüze gül ya. Yeter yeter, boş geçme artık. 50 çarpan gitti. Aslında oyunun taktiği de şöyle: 50 çarpanı kaçırıyorsun ama diğer sayfalarda sana kombosu az da olsa bir şekilde çıkarıyor, veriyor. Yani bu 3000'i saymıyoruz. Deneme turu oldu. Hadi Sweet hadi. Karpuz at ya da şu yeşil şekerlerden de olur. Çarpansız olmaz. 10 çarpan küçük kaldı buraya.
Az önceki gibi bir şeyler daha yap. Yapabilirsin. Boş geçme artık. Yeter ama ya, yeter. Erik at. Çarpanlar çok güzel geldi. Evet, şimdi nice oldu. Ama Switch'im kasamızı yükseltmemiz gerekiyor. 3000'i beğendik ama 3000'den çıkmak istiyorum. Evet, 3200 şimdilik yeterli olur. İstediğimi alana kadar bugün 2-2 deneyeceğim. Üçlemeyeceğim. Hadi şekerim, güzel bir şeyler atabilirsin. Bugün de bu kıza güzel şeyler söylüyoruz ama bizi duyamıyor. Çarpanlar çok az. Bir çarpan daha. Spin geldi, güzel. 50 çarpan gelir mi? Çok iyi gidiyorsun. Çarpansız geçme, sakın sakın geçme. 90 artı 10'u yaşıyoruz şu an arkadaşlar. Ama çarpanlar çok güzel geldi. Spin şansı oldu bu ya. Vallahi çok güzel. Müthiş bir el oldu. Hadi devam et. Güzel gidiyorsun ya. Şu mor şekerleri de patlatsaydın harika olacaktı. Daha bir sürü spinim de var. Çok güzel. Son dakika golü yaptı vallahi. Hadi Sweet, boş geçme ya. Vermeye devam et. Kız yapma ya. Son sayfaya geldin. Yapma işte. At bir şeyler daha. Şu sayfada da bir şeyler daha verseydi aslında çok güzel olacaktı. Ama bugünlük yeter bence arkadaşlar. Şansımızı biraz geç de olsa yakaladık. Linki aşağıya bırakacağım. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.